Selam arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlere N on bir sitesinden aldığım Realx marka masaj aletinden bahsedeceğim. Cihazın herhangi bir yerinde marka yazmıyor arkadaşlar. Kullanımı oldukça basit. Ee, hemen sol kolunuzun üstünde e, Type-C şarj ile şarj edebiliyorsunuz ve sağ kolunuzun üstünde de şöyle bir ayar yeri var. Ee, şimdi buna üç saniye bastığımızda cihazımız açılıyor. Masaja başlıyor. İkinci sıradakine bastığımız zaman masajımızın yönü şu anda bu şekilde. Bastığımızda masaj yönünü tersine çeviriyor. Her bastığımızda masaj yönü tekrardan değişiyor arkadaşlar. Bu tuş bu işe yarıyor. Üçüncü tuşa geldiğimizde masajın hızını ayarlıyoruz. üç kademeli şekilde cihazımızı ayarlayabiliyoruz. Bu en sondaki tuşta gördüğünüz gibi kırmızı ışık veriyor. Buradan da ısı verebiliyor. E, bu masaj aletiyle omzunuza, belinize ve bacaklarınıza uygulama yapabilirsiniz. Gelin şimdi uygulama nasıl yapıyor onu görelim arkadaşlar. Bir de söylemeyi unuttuğum bir nokta var. Her on dakikada bir masaj tamamlanıyor. Cihazı tekrardan açmanız gerekiyor arkadaşlar. Mesela masaja başladınız, on dakika doldu, cihaz direkt otomatikmen duruyor. Hani cihazın bozuldu mu, niye durdu diye düşünmeyin. Her on dakikada bir yenileme yapmanız gerekiyor. Evet arkadaşlar, şimdi başlayalım. Gördüğünüz gibi şu büyük kısımları üst tarafa gelecek şekilde tam ensemize, alt kısımlarda şu kuluçka kısımlarımıza gelecek şekilde yerleştiriyoruz. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi burada kahverengi bir kablosu var. Bunu bu şekilde takıp bastığımızda çıkartıyoruz arkadaşlar. Bunu bu şekilde arkamızdan geçiriyoruz. Bu şekilde takıyoruz. Bu öndeki ip kısımları ise bunu daha sert kendinize çekerek masaj uygulamasını derinleştiriyorsunuz. Şimdi cihazımızı üç saniye basılı tutup çalıştırıyorum. Cihazımız şu anda masaja başladı. Şu şekilde mesela sol tarafta ağrımız çok. Bu şekilde çekip sol taraftaki masajı arttırıyor. Ya da iki taraflı çekip daha sert uygulama yapıyoruz. Bu şekilde ensemizi de geriye alarak kuluçka kısımlarımıza masaj yaptırabiliyoruz. Şu anda cihazımız çalışıyor. İkinci tuşumuza basıyorum. Masaj yönümüzü değiştiriyor gördüğünüz gibi. Tekrardan basıyorum. Masaj yönümüz tekrardan değişti. Üçüncü tuşumuza geliyorum. Biraz önce anlattığım. Buna bastığımızda ise hızını ayarlıyordu. Gördüğünüz gibi yavaşladı. Tekrardan bastım ve hızlandı. En son tuşumuza ise bastığımızda zaten arkadaşlar ısı veriyor demiştim size. Bu şekilde kolayca düğmesine basıp burayı çıkartabiliyorsunuz.
Masaj aletimiz bu şekilde. Bunu şu şekilde belimize yerleştirip belimize masaj yaptırabiliyoruz. Ya da bacağımıza bu şekilde yerleştirip bacaklarımıza masaj yaptırabiliyoruz arkadaşlar. Yaklaşık altı yedi aydır bu cihazı kullanıyoruz. Ee, şarj durumu gayet iyi. on dakikada bir sadece cihazı tekrardan açmanız gerekiyor. Ee, cihaz almak isteyenlere gerçekten kaliteli bir ürün. Umarım size faydalı bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.